üç farklı mektup beş farklı posta kutusuna her bir mektup farklı kutuya atılmak şartıyla kaç farklı şekilde atılabilir demiş. Şimdi arkadaşlarım bakın benim önümde şöyle mektuplarım var. Ne kadar, ne kadar güzel çizdim be. Vallahi çizmeden önce bunu düşünemedim. üç farklı mektubum var değil mi arkadaşlarım? Bak üç farklı mektup. Hatta bunun burası sarı olsun. Bunun burası mavi olsun. Bunun burası da mor olsun. Niye farklı mektup olduğunu göstermek için. Şimdi gençler bakın ne diyor bana soruda. beş farklı posta kutusuna atılacakmış. Şimdi benim önümde bak şurası arkadaşlarım birinci posta kutu olsun. İkinci posta kutum olsun. Üçüncü posta kutum olsun. Dördüncü posta kutusu. Beşinci posta kutusu olsun. Arkadaşlar bakın birinci mektubu getirdim. Benim önümde kaç tane seçenek var? Toplamda şu an beş tane var. Çünkü neden? Daha hiçbirine mektup atmadım. Yani birinci mektup için beş tane durum var. Çarpı. Artık ikinci mektup için arkadaşlarım kaç tane seçenek olacak? dört tane. Çünkü neden? Mesela birinci mektup arkadaşlarım şuraya attığımı farz etsem. İkinci posta kutusuna attığını farz etsem. Artık ikinci mektuba geçtiğim zaman toplamda benim geriye bak bir, iki, üç, dört tane ihtimalim mi kaldı? Sallıyorum onu da şuraya attığımı farz edelim. üçe attığımı farz edelim. Geldim üçüncü ihtimale. Üçüncü mektup için arkadaşlarım toplamda geriye kaç posta kutusu ihtimalim kaldı? bir, iki, üç mü kaldı? O da arkadaşlarım buradan kaç yapacaktır? beş çarpı dört yirmi, üçe çarparsam da altmış cevabına ulaşmış olacaksınız dostlarım. Anlaşıldı mı gençler bu soru tarzları da muhteşem arkadaşlarım. Devamı gelecek. Yani toplamda yüz elli bir tane soru tarzını çözmüş olacağız. Merak etmeyin dostlarım. Şimdi bak permütasyon serimiz bitti. Şimdiki beş sorum kombinasyon. Sonraki beş sorumda olasılık şeklinde gençler düzenlemiş olduk.